Ya Rabbi, yalnız sana sığınır, yalnız senden yardım isteriz. Sen Rahmansın, Rahimsin, merhamet sahibisin. Bağışlamayı seversin. Bizleri bağışla, affet. Sen haysın, hayat verensin. Sen şafisin, şifa verensin. Sen evlatlarımızı koru. Senin yolunda mücadele edecek gücü ve sabrı onlara ver. Ya Rabbi, Allah yolunda ölenlere ölü demeyin. Onlar diridirler. Ama sizin aklınız ermez buyurdun. Bizlere en büyük müjdeyi duyurdun. Senin cömertliğin sayesindedir ki ölsek de hayattayız, kalsak da. Senin yüceliğin sayesindedir ki ölsek de kazanacağız, kalsak da. Lütfet. Kalbimize mukayyet ol ya Rabbi. Yenildiğimiz zaman bize dayanma gücü ver. Her yerde ve her durumda sana sığınmayı unutturma ya Rabbi. Bize öyle bir karakter, öyle bir bilinç bahşeyle ki, kazanınca senden bilelim, kaybedince kendimizden. Amin.